Şu an Amstef, İnci ve Reyna yan yana. Şu an oyun oynayacağım ben onunla. Gel kızım hadi. Kız, gel kızım. Kızım bak kızım kızım. Bakın arkadaşlar oyun oynuyorlar. Yani yok öyle bir şey, kavga falan ediyorlar yani. İnanmayın. Durun ben de yetişeyim şunlara. Abo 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 abo. Bakın şurada köpekler var, delirtti. Gel kızım gel. Bakın oyun oynuyorlar arkadaşlar. Ne kadar güzel bir ortam. Kız. Yani arkadaşlar görüyorsunuz. Gel kızım gel. İnci yine aldı ağzına bir tane çubuk. Reyna. Kızım. Reyna da burada. Eva. <laughs> Eva arkadaşlar bu Eva. İnci gel. İnci. Kızım, kızım koş. İnci koştu bakın arkadaşlar. Reyna da geldi hemen. Hadi Reyna yakala onu Reyna. Çocuk gibi oynuyorlar ya. Kızım kızım hadi geç. Bakın bakın arkadaşlar. Arkadaşlar Reyna hamile. Kangal Reyna hamile arkadaşlar. Sanırım iki haftalık falan. Babaları Baron. O burada değil şu an. O dağ evinde arkadaşlar. Kızım. Yani arkadaşlar o hamile videosunu da atarım. Like alırsam. Kızım gel. İnci. Kız. İnci, İnci. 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 İnci bakmıyorsun kızım. İnci. Kız. Hadi koş kızım. Reyna gidiyor. İnci takmadı. İnci ot yiyor. Kızım. Lan ne kaçıyorsun be? Sen de oyun oynuyorsun ha. İnci. Kız. Kızım. Kızım. Oyun oynamaları bitti bunların sanırım. Şurada da güzel bir göl var arkadaşlar. Göl gibi bir yer var şurada. Eğer arkadaşlar güzel bir like alırsam bu videoya, köpeklerimi oraya indireceğim. Orada güzel bir eğlendireceğim. İşte Reyna'm benim ya. Güzel kızım. Güzel kızım. Kız. İnci. İnci gitmeyin oraya kızım. Orada köpekler var. Kavga edeceksiniz. Kız gel buraya.
İnci. Ya bunlar nereye gidiyor ya? İnci. Kızım. Kızım gel. Ya oho, bir tek beni Reyna dinliyor sanırım. Kız kız kız. Koş koş kızım, koş kızım, koş kızım. Reyna. Reyna da gördü, aa, oyunları başlıyor. Bakın abo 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 abo. Bak kavga etmeyin. <laughs> Ya Reyna da manyak ya. Bir tane vurdu. Ayı olay. Eva gel kızım, Eva gel. Eva da küçük arkadaşlar. Da Eva beş aylık. beş aylık olmasına rağmen yani çok cillop bir köpek ya bu. Aha. Pitbull'un mu çenesi daha güçlü, Kangal'ın mı daha güçlü? Alın size canlı bir video. İkisi de askıda bırakmıyor yani. Ya, çok güzel bir gün oldu ya bugün. Köpeklerimle birlikte. İnci. İnci kızım. Gel kız. Kızım o kemik değil. Hadi git kızım. Lan ne yuttun? Ne gel kızım gel. Kızım. Hadi koş ona da kızım. Arkadaşlar köpekler çok sadık hayvanlar ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmazsanız da canınız sağ olsun. Bakın arkadaşlar, abo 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 abo. <laughs> İnci Reyna'nın şeyini kaçırdı, çubuğunu kaçırdı. Bakın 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 nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor. Hayır kızım oraya gitme, hayır kızım hayır. Ya böyle görüyorsunuz. İnci de iki yaşında arkadaşlar. İnci iki yaşında, Reyna dört yaşında arkadaşlar. Reyna hiç çobana gitmedi. Hiç çobanlık yapmadı, bu sürü korumadı hiç. Benim kızım ava gitti. Başka da bir şey yapmadı. Aferin kızıma, aferin. Otur kızım. Kızım otur otur. Otur otur. Otur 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 lan. Bu videoda bu kadarlık olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atarsanız da sevinirim. Dediğim gibi arkadaşlar. Güzel bir like atarsanız bu videoya. Şu aşağıdaki nehire inip köpeklerimle güzel bir eğlenme yapacağım. Hadi Reyna. Görüşürüz kızım. Görüşürüz hadi.